Bugün konuşacağımız konu insanlık tarihinin en güçlü kalıplarından biri. Her kültürde, her çağda, her inançta tekrar tekrar karşımıza çıkan bir hikaye. Ve bu sadece onların değil. Bu senin hikayen, bu benim hikayem, bu her insanın içinden geçtiği dönüşümün hikayesi. Bazen hayat tam yolunda gider gibi görünür. İş hayatın güzel, ilişkin fena değil, sağlığın yerinde. Her şey, eh, idare eder. Ama işte tam o anda evren devreye girer. Çünkü hayatın doğasında tek bir yasa vardır. Her şey ya büyür ya ölür. Eğer bir ilişkin büyümüyor, gelişmiyorsa yavaş yavaş ölmeye başlar. Eğer işin ilerlemiyorsa içten içe çürür. Çünkü büyüme, gelişim, değişim hayatın ta kendisidir. Ve bazen o büyümeyi biz seçmeyiz. Hayat gelir, seni bir fırtınayla sarsar. Bir hastalık olur, bir iflas, bir kayıp, bir kriz. Ve o anda neden bu benim başıma geldi diye sorarsın. O bir ceza değil, bir çağrıdır. Macera çağrısı. Çünkü hikayenin ana görevi hep burada başlar. Oz Büyücüsü'ndeki Dorothy'yi hatırla. Dorothy sıradan gri bir dünyada yaşar. Ne çok mutlu ne de çok mutsuz. Sonra gökyüzü kararır. Bir kasırga gelir ve o kasırga onun hayatını paramparça eder. Ama aynı zamanda onu uyandırır da. Tıpkı senin kasırgan gibi. Belki şu anda senin de hayatında bir kasırga var. Bir şeyler dağılıyor gibi hissediyorsun. Ama o dağılış aslında yeni bir başlangıcın doğumu. Çünkü bak, insanın büyümesi belirsizliğin içinde olur. Unutma bu cümleyi. Çünkü hayatının dönüm noktası olabilir. Hayat kaliten belirsizlikle ne kadar rahat yaşayabildiğinle doğru orantılıdır. Çünkü insan belirsizlikten kaçar. Çünkü kontrol istiyoruz. Ne olacağını bilmek istiyoruz. Ama bak, bildiğin yerde büyüme yok. Gelişim yok. Her şeyin nasıl, ne zaman olacağını bildiğinde bir süre sonra ne olacağını sanıyorsun? Canın sıkılır, modun düşer. Çünkü tutku sadece bilinmeyen de var. İşte bu yüzden hayat sana sürekli meydan okuyor. Çünkü Tanrı, evren, enerji, neye inanıyorsan artık seni diri tutmak ister. Dorothy o kasırgadan sonra rengarenk bir dünyaya düştü. Yeni dostlar buldu. Korkak aslan, teneke adam, korkuluk, hepsi kendi içinde eksik bir yanını arıyordu. Cesaret, akıl, kalp. Aslında bir bakıma hepimiz böyle bir yolculukta değil miyiz? Hepimiz bir yanımızı arıyoruz. Ve sonunda Dorothy anlar. Aradığı güç zaten içindedir. Tıpkı senin gibi. Şu anda nerede olursan ol, bir şey seni çağırıyor. O çağrı bazen sessiz, bazen hayatının tam ortasına düşer, yakar kavurur.
Ama bunun tek bir amacı vardır. Seni o uyanışa götürmek. Yani eğer hayat şu anda seni sarsıyorsa, bunu ayak parmaklarından saç tellerine kadar hissediyorsan, bu bir son değil. Bu kahramanın yolculuğunun bir başlangıcı aslında. Ve unutma, sen bu yolculuğun kurbanı değil, kahramanısın. Şimdi sana soruyu soruyorum. O çağrıyı duyuyor musun? Yoksa reddetmeye devam mı edeceksin? Çünkü bir kez evet dediğinde bütün evren seni desteklemek için harekete geçecek. İşte o an gerçek yaşam başlayacak. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Unutma, hayat seni cezalandırmaz, seni büyütür ve bu senin yolculuğun. Ana görevine hoş geldin.